Arkadaşlar merhaba. Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Nazan. Gazeteci kimliğiyle burada değilim. Bu konuya özel ilgi duyuyorum ve hemen direkt konuya giriyorum. Konumuz ne? Güllü'nün şüpheli ölümü ve bunun ölümün üzerine üzerinden neredeyse iki ay geçmek üzere. Bizim merak ettiğimiz Tuğyan Hanım çıkıp neler söyleyecek? İşte pırlanta gibi çocuklardı bunlar ve merak ediyoruz. Ekranlarda yüzü okuma, şu bu, bütün millet, biz hepimiz Sherlock Holmes olduk ama bir türlü içimizi aydınlatacak net cevaplar gelmiyor. Bugün yirmi beş Kasım iki bin yirmi beş, dün yirmi dört Kasım iki bin yirmi beşte Öğretmenler Günü'ydü ve Güllü'nün kızı anneliği annesinden öğrendiğini iddia eden bir röportaj verdi. Neler Oluyor Hayatta programına. Bugün de o röportajın ikinci kısmı vardı. Bu röportaj acaba bizi ikna etti mi? Türk halkını ikna etti mi? Hangi konuda? Bu anne öyle bir evlat yetiştirdi ki saçını süpürge etti mantığıyla annelik kavramı gündemde şu an. Benim kırmızı çizgim çocuğumdur diyen bir e, evlat gündemde şu an ve ben asla anneme kıymadım, öldürmedim diyen bir evlat yine var. Ama orada o ifadede Reyhan Hanım sorular soruyordu. Bugünkü yirmi beş Kasım günü olan e, röportajda bir şey benim çok dikkatimi çekti. Reyhan Hanım şöyle sordu arkadaşlar. Anneni sen mi öldürdün? Hayır. Şimdi burada hayır cevabı neye işaret biliyor musunuz? Annem öldürülmedi demesi gerekiyor. Ya da ayağa kaydı, düştü demesi gerekiyor. Ya da ben bilmiyorum, ölüm, öldürülme diye bir durum yok demesi gerekiyor. Ya da annem kendi hayatına son vermiş olabilir demesi gerekiyorken anneni sen mi öldürdün sorusuna hayır diyor. Demek ki o zaman orada bir öldürülme durumu var. Biz bunu çıkarabiliriz buradan. Hatta programa da bu şekilde bir dönüş oldu ve ya benim nasıl diyeyim, anneni sen öldürdün mü? Benim annem öldürülmedi ki. Duygular geçmedi zaten. Onu bütün Türk halkı görmüştür. Nasıl duygular? Hani biz Anadolu insanlarıyız. Biz duygusalız. Biz bu konularla ilgili bu kadar çok sessiz kalınmasının altında işte insanların düşüncelerini, fikirlerini söylemesinin özgürlüğü olan bir ülkede olduğumuza rağmen hakaret tabii ki cezalandırılsın. Ama sessiz kalmalarının altında hakaret olsun, biz bundan rant sağlayalım fikrini duyduğumuzdan beri de çok kötüyüz. Ben gerçekten çok kötü, kötüyüm. Bir de Kervan Bey'in e, Türkçesi pek iyi olmadığı için bu tutuklanacağız cümlesi üzerine Kervan Bey'e attığı mesajlarda biliyorsunuz bir tutuklanacağız cümlesi vardı. Reyhan Hanım bu konunun üzerine gittiği zaman da Kervan Bey'in Türkçesi çok iyi değil, tabii o bey demiyor ve söylediği şeyler yanlış anlaşılıyor. Mesajların bir öncesi bir de sonrası gibi şeyler var diyor e, verdiği röportajda ve diyor ki e, Reyhan Hanım'ın ikna olup olmadığı ile ilgili yine Hakan Bey e, ve Ferda Hanım Şeydeydiler, yani görüşmedeydiler Reyhan Hanım'la. Ama Tuğyan Hanım'ın mesajların öncesi ve sonrasını bilmediğimiz için tutuklanacağız. Senin söylediğin cümleler, kelimeler yanlış anlaşılacak ve o nedenle tutuklanacağız diye oradan da yine bir kıvırma var. Acaba olayın perde arkası ne? İkna olamıyorum bir türlü ve Tuğyan Kervan'a ne diyor biliyor musun? Çıkıp ekranlarda konuşma, sen doğru düzgün lanse edemiyorsun, bir bebek aldırma durumu var ama sen ona bebek öldürüldü denir dersen ne olur? Gelir beni tutuklarlar. Yani tutuklamayla ilgili savunma o şekildeydi. Dünkü yani yirmi dokuz Ekim Neler Oluyor Hayatta programında Reyhan'ın röportajında Reyhan'ın sorularını cevaplayan Tuğyan Hanım, çok laf kalabalığı oldu diyecekler şimdi. Ama bu konuya biz özel ilgi duyan insanlarız. Bir de yeni yeni bu konuya ilgi duyan insanlar oluyor ve diyorlar ki Tuğyan kim? Reyhan kim? Reyhan Kanal D muhabiri, Kervan Tuğyan Hanım'ın nişanlısı olduğu iddia edilen eski sevgilisi ama nişanlı olunmuyor çünkü adam zaten evli. Dünkü programda tamamen Ferdi Bey ve Bircan Hanım'ın iplerini pazara çıkarma, yani onların iddialarına karşı bir savunma niteliğinde olan bir programdı. Tencere dibin kara, seninki benden kara gibi arkadaşlıklarının bulmada hatalar yaptığını, yani annesinin sözüne geldiğini bir şekilde ima ediyor. Ama nedense bu arkadaşlık on beş yaşından beri sürüyor. Orası çok muamma. Yani Bircan Hanım'la olan arkadaşlığını, Bircan şunu dedi, Bircan bunu dedi. Şimdi o da çıkıyor. Bircan da bütün Çınarcık'a mal olmuş bir insan, işte adı çıkmış bir insan gibi anlatılıyor. Bunların ikisi de hiç hoş değil. Ne Tuğyan Hanım için ne de Bircan Hanım için. Kadınları namusla hani alaşağı etmenin kesinlikle kınanası bir yönü var. Bu namus erkekler için de aynı, kadınlar için de aynı. Kervan Bey bir şeyler yaparken oh iyi, evli adam olmasına rağmen, ama diğer e, o konuda kesinlikle karşıyım. Yani o, o konuların gündeme gelmesi hiç hoş değil. Hem Tuğyan Hanım adına hem de Bircan Hanım adına. Orası ayrı bir mevzu çünkü. Bu olayın Güllü'nün ölümüyle, yani kadınların namusu durumlarının konuşulmasının bir alakası yok. Hangi adamlarla gezdiyse gezdiler. Ve arkadaşken iyilerdi de daha sonra neden böyle oluyor? Bir de Güllü Hanım zaten Bircan Hanım'ı sevmezmiş. Sürekli bu gündemdeydi. Söyleniyordu. E, sen annenin sevmediği, onaylamadığı arkadaşlığı ısrarla devam ettirmişsin. Ve bu konudan da şu anda dersini aldığını söylüyorsun. Arkadaşlıklar kısmına dikkat etmen gerektiğini, artık bundan sonraki hayatın nasıl olur onu da tam bilemiyoruz pırlantacığım. Ama bakacağız. Ya burada ben bu videoyu neden çekiyorum biliyor musunuz? Dün gün boyu Neler Oluyor Hayatta programında Hakan Ural'la e, Reyhan Hanım, işte Ferda Hanım, Tuğyan Hanım ne konuştular? <laughs> Aradım durdum bulamadım. Niye bulamadım? Hani yayıncılar tabii ki yayınlıyorlar ama yorum bulamadım. Ve dedim ki belki merak edenler olabilir. Bugünkü gündemi kendim notlar almıştım. Onları aktarıyorum. Gösterildiği kısmı Bu kadar mı? Başka telefon var mı bilemem demiş Reyhan. Yani şöyle şimdi e, bir mesajlar gösteriyor tabii Tuğyan Hanım. E, şöyle şöyle böyle böyle. Ama bu mesajların ilerisi gerisi var mı? Ya da bu mesajlar bana gösterilen telefonda mı? Başka telefonu da var mı? Bunu da bilemem demiş. Hakan Ural e, ne diyor bakar mısınız? Hakan Ural bizle ilgili bile söylediğiniz şeyler hakkında alenen çok büyük iddialarda bulunulur. Yani Hakan Ural diyor ki ben de medyatik bir insanım. Benimle ilgili de çok alenen iddialarda bulunuluyor ama bunlar yanlış ise gereğinin yapılması gerekiyor. Yani siz de bu konuyla ilgili geç kaldınız deniyor ama o programın zaten bu konuya yaklaşım biçimi belli. E, ortada durduğunu iddia ederekten aslında bir nevi biz sizin yanınızdayız, hadi siz de kendinizi ifade edin deyip daha sonra da e, perde arkası çekilen işte röportajın perde arkası görüntülerini yayınlayan bir program. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Bu sefer de Tuğyan Hanım, Reyhan Hanım'ın on dakikalık e, ses kaydını çektiğini iddia ediyor. Başkent Hukuk Bürosu'nun bugünkü Instagram, Instagram hikayelerinde gördüm ben de onu. Resen bir soruşturma yapılması gerekir diyor programa katılan Mehmet Bey. Eğer her bütün taraflar işte Bircan, hatta şu anda Osman bile çıktı, günün haberi o zaten. Çağrı, herkes aynı şeyi söylüyorsa resen bir soruşturma yapılması gerekir diyor programa katılan Mehmet Bey. Mehmet Bey kim? O programa katılan emekli olmuş devlet büyüklerinden, yani bu konuyla ilgili emniyette görev almış insanlardan bir tanesi. Ve iftiraya uğrayan kişi de karşı soruşturma açar diyor. Bircan Çağrı Osman her gün yeni biri çıkıyor. Osman kim? Osman da bakıcının oğlu arkadaşlar. Ve Ferda Osman'dan bahsetti. Bu Osman'ın dünkü Instagram'da yayınladığı ifadelerin o, o, o kısımda biraz dalga geçer gibi oldular. Yani Tuğyan'ın Güllü Hanım'a vefatından on beş yirmi gün önce Güllü Hanım'ın dediği için, hani o güne kadar Güllü anne deniliyordu, Güllü abla deniliyordu. Güllü Hanım yani başka bir ağızdan çıkmış bir ifade olarak düşünülüyor. Ve on beş yirmi gün önce e, Tuğyan Hanım'ın Osman'a annemi bir şekilde ortadan, hani of ya bunları söylemek bile bana çok acı veriyor. Ama bunların bilinmesi lazım. Eğer böyle iddialar varsa buna karşı ne olacak? Resen soruşturma açılacak ve iftiraya uğrayan kişiysen eğer sen Tuğyan, sen de aynı şekilde soruşturmanı açıyorsun ve bizler de aydınlanıyoruz. Çünkü bir kişi der, iki kişi der, üç kişi der ama bu kadar insanın olması Türk halkını e, şüphelendiriyor. Ama kimse de masumiyet karinesi gereğince sana kesinlikle bir ithamda bulunmuyor. Bizim sorularımız var ama bu sorular hiçbir muhabirin gidip de karşıdan net alabileceği şekilde cevaplanmıyor. O nedenle de savcılığın TÜBİTAK'tan gelecek olan ses data analizini e, getirme, yani sonuçlanmasını bekliyoruz ve emniyete ve Adli kurumlara güveniyoruz ama gün geçtikçe, zaman uzadıkça da sabırlar, hani nasıl diyeyim, Tuğyan Hanım kendini toparlamış çıkmış güzel, hani bir sultanın ezikliği onda yok. O olayda sultan da olmasına rağmen hiç yanlarından ayrılmıyor. Neden ayrılmıyor? Neden o kız hiç konuşturulmuyor? Hani hiçbir şekilde medyaya çıktığında bile hep üzerine bir baskı var. Bunların hepsini merak ediyoruz. Ne, neden bu korku? Hani bir şey yapılmadıysa daha rahat bir durum olabilir. Ya da ilk günlerde insanlar zaten konunun ne olduğunu bilmediği için gün geçtikçe arttı şüpheler. Şu anda daha fazla arttı. İlk günlerde bu kadar çok sizin üzerinize baskı yokken dışarı hiç çıkamadığınızı beyan ediyorsunuz. Ama şu anda zaten aşırı aşırı fazla arttı ama rahat çıkabiliyorsunuz. Bu da bir tezat gibi geliyor bana. Birini suçlamak suç ise bunu, bunun da cezası verilir. Yani Osman da, Bircan da, Çağrı da ya da Ferdi Bey de bu olayın başından beri gereksiz yere sizleri suçluyorsa bu da zaten bir suça giriyor. Ve bunun da onlar da mutlaka başına gelecekleri biliyordur. Öyle bir de daha değişik şeyler var. Mesela Andersen'den masallar anlatılıyor gibiydi dünkü röportajda da bugünkünde de. Sürekli bir masal anlatma var ve kötü arkadaşlıklardan dersini aldığını iddia ediyorsun. Ama bunca yıl nasıl olur da hani bu durumu göremezsin? Çünkü bir insanın kötü olduğu, onun arkadaş çevresinin kötü olduğu, bunlarla ilgili Güllü Hanım sana sürekli sürekli aranızda tartışmalar, şunlar bunlar varmış. Senin bu dersi alman için illa annenin ölmesi mi gerekiyordu? <laughs> Yani çok kötü bir sonla, sonuçla bir sürü ders almışsın. Ona da çok üzüldüm ben. Ben bir anneyim, kırmızı çizgim kendi kızım. Annem için de o çok değerliydi diyorsun. Ama Güllü Hanım da bu Türk milleti için çok değerliydi. Ne olursun kafamızı aydınlatın artık. Neler oluyor, neler bitiyor bilelim. Bir de Kervan Bey'le olan bir buçuk yıllık bir ilişki sürecinin olduğunu söylüyor yine bugünkü röportajda. Ama Kervan Bey de işte iki bin yirmi dört Nisan'ın birinde mesaj attı. Temmuz'un ortalarında görüşmeye başladık. Ocak, Şubat gibi ormana götürülme <laughs> olayı var biliyorsunuz, ünlü böyle bıçak çekiliyor bilmem ne falan. Toplamda altı yedi ay sürüyor. Daha sonraki uzatmalar olan, yani zamanda da yapışmış oluyor Tuğyan Hanım Kervan Bey'e, Bey'e onun ifadelerine göre böyle ve kurtulmaya çalıştığı toksik bir ilişki ve tehditle yürüyen bir ilişki ama bir, bir buçuk yıldır devam ediyor diyor Tuğyan Hanım ve hafta sonları da diyor ben giderdim İstanbul'a. Evet giderdi çünkü Kervan Bey'in anlattığına göre Kervan Bey bir yerde, bir toplantıda, bir otelde, bir yerdeyken gitme, yapma, etme denilirken gidip basardı. Esra Hanım da uzaktan nasıl bir psikolojik süreç tespit edilebilir? Tamamen gidip kızcağız, kızcağız diyorum burada. Çünkü hiçbir anne kendisini öldürme potansiyeli olan bir çocuk büyüttüğünü bilmek istemez. Keşke ilk başlarda hani sinyaller belli olup da e, o psikologlar o zaman devreye girseydi diye düşünüyorum ben. Ve Kervan, şey, Osman Bey de yasaklı madde etkisiyle belki de yapmış olabilir deniliyor.
Hafta sonu cumartesi günü büyük bir haber, büyük bir e, savcımızdan beklediğimiz işte sürpriz bir gelişmeyle, her ne kadar kendi rızamızla gidilsek denilse de savcının çağırmasıyla beraber bu test verilmeye gidildi. Bunun dava sürecine etkisi nasıl olacak? İnanın ben de onu çok merak ediyorum. Çünkü o ayrı görülecek bir şey olması lazım. Ama bu ölüm olayı yine ayrı görülecek bir şey ama etken midir? Etkendir. Çünkü Osman eğer tek başına yaptığını düşünmüyorum. Tek başına yaptıysa bile bu yasaklı madde etkisiyle olur demişti. Yine bugünkü röportaja geliyorum. Çağrı nasıl birisi bilmeden onunla arkadaş oldum diyor. Şimdi bir Bircan Hanım tanıştırıyorsa Bircan'ın nasıl birisi olduğunu biliyorsan, Çağrı da onun yanındaysa, hani şöyle bir laf var ya, bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim. Büyük ihtimalle onun da nasıl birisi olduğunu biliyorsundur. Yine aynı şekilde siz bana çamur attıysanız ben de size atarım. Bir paslaşma var ve Çağrı'nın eskiden ne yaptığı bizi hiç ilgilendirmiyor. Çünkü devletimizin kanunları, işte devletimizin hapishaneleri, devletimizin e-devleti, adli geçmişi, her şey ortaya çıkacak zaten. O da bunları göze alaraktan gelmiştir. O duyumları söylemiştir. Buradaki şahitlerin her hepsinin medyatik olsa olsa nasıl bir medyatiklik olabilir? Yani hangisi hangi teklifi alabilir? Ya da hangisine kaç lira niye para verilsin? Kimin bundan ne çıkarı olabilir? Bunun, bunun bir de yaptırımının, cezasının olduğunu bile bile bu insanlar niye ortaya çıksın? Orada diyor ki işte sizinle neden uğraşıyor olabilir Ferdi Bey ya da şunlar bunlar? İşte bir çıkarları var ya da para almışlardır. Parayla satın alınan şahitler gibi düşünülüyor. Ama kim niye para versin o kadar? Bana buralar mantıksız geliyor. Benim gibi birçok insana para şöhret için konuşuyorlar. Dersimi aldım. Bir de en kötüsü ne biliyor musunuz? Ses Data'dan ne gelecek TÜBİTAK'tan bilmiyorum ama sürekli hadi görüşürüzü anneye, yani Güllü Hanım'ın söylediğine, annemi yakından tanıyan, çok yakından tanıyan insanlar diyor. Ama çok yakından tanıyan Çiğdem Hanım var biliyorsunuz. Çiğdem Turan, o bile hadi görüşürüzü, annesinin kırk iki yıllık arkadaşı bile hadi görüşürüzün Güllü'nün sesi olmadığını iddia etti. Bakalım, hepimiz soru işaretleriyleyiz şu anda ve masumiyet karinesine çok önem veriyoruz. Kimseyi hiçbir suçla itham etmiyoruz. Üzerinde şüpheler olan bir dosyayla ilgili konuşma hakkının kendimizde bulunduğunu söylüyoruz ve gerçekten günlerce biz bu konuyla yatıp bu konuyla kalkıyoruz. Neden taktınız diyebilirsiniz. Şunun için, bu örnek olunmasın. Her gün haberleri açtığımızda biri birinden bıktığı zaman yüksekten attığında hoş mu olacak sizce? Hiç hoş olmayacak. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Bu arada e, algoritma açısından söylüyorum bunu. Asla bu konuyu gündemde olduğu için. Bu çok hazin bir konu çünkü. Hiçbirinin ölümünden rant sağlamak hiç kimsenin hakkı olmamalı. Ama bu kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olun. E, bildirimleri açın, beğen tuşlarına da basın. Çünkü bu konular gündemde, yani yayıncılar tarafından olabiliyor ve böyle özel hali hazırda kurulu bir YouTube kanalı varken, yani ben Nazan, bu konuya ilgi duydum ve buradayım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Benim hali hazırda olan abonelerimi ve canlı yayına katılanları, ayrıyeten de yeni gelecek insanlara da hoş geldiniz diyorum. Ve Türk halkı olarak da bir an evvel kafamızın aydınlanmasını istiyorum. O bir anneydi mantığı ya da o benim kırmızı çizgim deyip bir çocuk sevgisi mantığı. Bu klişeleşmiş demeyeyim. Hani bunlar çok kutsal değerler ama bu değerlerin arkasına sığınıp da ya da daha fazla değerler var. İşte Allah, kitap, bilmem ne bilmem ne. Hepsi çok değerli kavramlar ama bazı olaylarda duygu sömürüsüne götürülmesi çok çok tavır koyduğum bir durum benim. Öncelikle gerçek neyse o konuşulmalı ve kazaysa da kaza olduğuna ikna edilecek konuşul-, konuşmalar yapılmalı. Yani taksirli olabilir, şunun olabilir, bunun olabilir, avukatlarınızı dinliyor olabilirsiniz ama baştan beri çok değişik bir, e, durum, hal içerisindeyiz. Aynı bir, Allah'ım bu konuyu yine ona benzetmek de çok kötü ama bir dizi filmi izliyor gibiyiz. Her gün ye-, değişik bir şey, her, her gece değişik bir konuşma. Yani bilmiyorum. Bitsin istiyorum. Nasıl bitsin? Pür pak bir şekilde, kafalar böyle net olacak şekilde. Çünkü rahmetli olan rahmetli oldu, onu geri getiremeyeceğiz ama kesinlikle bu tür davalar çok önemli. Bu tür davaların konuşulması çok önemli. Çünkü bunların üstüne gidilmezse gerçekten çok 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 kötü sonuçlar doğmasına sebep oluyor. Bu arada Ankara'da daha önce, e, başka bir olay daha olmuştu biliyorsunuz. E, yıllar önce iki bin sekiz iki bin dokuz yılında ben şu anda o mahalledeyim arkadaşlar. Başak isimli şu anda cezaevinde, e, bir hanımefendi vardı ve şu arkamda gördüğünüz sokakta gerçekleşti. O kadar kötü ki yani. Ona da çok üzülmüştüm. Gazetelerden takip etmiştim. Annesinin boğazını kesmişti. Ve şu anda, e, cezaevinde, Yenikent'te galiba. Ama, ım, hatta orada evlendiği, işte iyi hal durumlarına geçildiği görülüyor. Allah'ım inşallah başka kimsenin, hiç kimsenin başına gelmesin. Bu şekilde bir ölümü hiç kimse hak etmiyor. Çünkü herkesin hayalleri var. Hepimizin hayalleri var. Orta yaş, ya elli iki yaş çok erken bir yaş. Ve lime lime kemiklerinin hani yetmiş seksen yerinden kırıldığını ben biliyorum. Hepimiz biliyoruz. Ve onun yaşama hakkını, eğer kazaysa kaza olsun. Ama yaşama hakkı bu şekilde elinden alındıysa bunun mutlaka bir yaptırımının olması lazım ve bu olayın ortaya çıkması lazım. Evet, coşmadan kapatayım ben. Çünkü bir anda duygusallaşıyor insan ya. Ben kendi akli dengemle ilgili şüpheler yaşamaya, şey, şüpheler yaşamaya diyorum. Hani onu düşünmeye başladım. Dedim ki sen hiçbir şey yapamazsın. Burada yargı var, şu var, bu var. Kolluk gülleri, güçleri, kolluk gülleri olsun hadi. Çalışıyor ama gündemde tutmak istiyorum. Neden istiyorum? Çünkü Gerçekten hani çok etkilendim. Çok etkilendim. Süsünmüş, püsünmüş, işimmiş, gücümmüş hiç umurumda olmuyor. Bir de seviyordum şarkılarını, cidden sevip dinliyordum. O yüzden çok üzülüyorum. Yani o efsane, onun bazı şarkıları efsane. Kopamam senden efsane, öğrettin bana efsane. Hani bunlar bu belli bir döneme e, imzasını atmış bir insan ve daha sonra da bakın kapatacaktım tam kapatamıyorum. Daha sonra da yeniden şaha kalkmış bir insan ve onun geçmişte nasıl yaşadığı, ilişkileri, şunlar bunlar hiçbir umurumuzda değil. Hepimizin hayatında hatalar oluyor, şunlar, her şey oluyor ama ölüm hakkı sadece hakkaniyetli bir şekilde, hani ecel gelme deniyor ya, yani bir insan iradesiyle değil de Yaradan'ın almasıyla sonuçlanması gereken bir durum. Sizleri seviyorum, gerçekten kapatmam lazım. Uuu.